Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, Niğde'de restorasyonu devam eden tarihi yerlerde incelemelerde bulundu. Restorasyonu devam eden tarihi yerlerde incelemelerde bulunmak için kente gelen Demircan, Vali Yılmaz Şimşek, Belediye Başkanı Emrah Özdemir ve AK Parti İl Başkanı Mahmut Peşin'i makamlarında ziyaret etti. Başkan Özdemir, yapılması planlanan çalışmalarla ilgili sunum yaptı.
Yan taraf belediye. Şu andaki boş alan belediyenin parkı. İşte burası valilik. Arkaya yeni valilik binamızı yapıyoruz. Valilik binası yıkılacak.
Daha sonra Demircan protokol üyeleriyle Vakıf İşhanı, Fesleğen, Sungurbey ve Alaaddin camileriyle Akmedrese, Bedesten, Niğde Kalesi Koruma ve Yenileme Alanı, Bor Hamamı ve Kemerhisar Su Kemerlerinde incelemelerde bulundu.
Bina mı var? Bina varmış. Evet.
Uzun zamandır burada problem var.
Aynen öyle. Uzun zamandır kapalı, bizim de sıkıntımız o zaten. Hastane. Orası yıkılmış ama şu an ayakta. Orası çalışıyor. Orada bir
Yani bu tekrar
Aslında onu şöyle bir hikayesi var. 2017'de ben başladım. Benden 15 sene önce.
bu bildiğin butik eserlerimizden.
Tabii tabii.
Yani nadide bugün Niğde'mizdeyiz. Gerçekten bir medeniyet şehri, bir kültür şehri, bir tarih şehri ve değerli valimiz ve belediye başkanımızla birlikte burada hükümetimizin yürüttüğü birçok alanda çok değerli, güzel projeler var. Kentsel dönüşüm projeleri var, restorasyon projeleri var. Biz de Kültür Turizm Bakanlığı olarak özellikle Vakıflar Genel Müdürlüğü üzerinden yürüttüğümüz bazı restorasyon çalışmalarımız var. Kütüphane ile ilgili yaklaşımlarımız var. Ama merkezdeki dönüşüm aynı zamanda 5366 sayılı yıpranmış kent dokularının yenilemesiyle ilgili bir proje. Bütün burada el ele, kol kola hükümetimizle elbette, yerel yönetimlerle birlikte işleri yerinde görmek, yakından görmek, ya vereceğimiz katkıyı hissetmek üzere geldik. Ben emeği geçen değerli valimize, sayın belediye başkanımıza, il başkanımıza çok teşekkür ediyorum, milletvekilimize. Ve yakından bu projeleri görme, değerlendirme, yapacağımız katkıların notlarını almak üzere buradayız. Niğde'nin geleceği özellikle kültür ve turizm perspektifinde iyi bir gelecek bekliyor diye düşünüyorum. Ve buradan bütün Niğde'li kardeşlerime sevgilerimi ve saygılarımı iletmek istiyorum.
Şurada hamamımız var. Çarşı hamamımız var. Hemen şurada şey değil. Orada.